اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وعاف أحيانا.
O bilet ki ne zaman faaliyete geçecek? Yatan bütün bu iki kardeşimize, din kardeşimize şahitlik etmek üzere bu dünyada yaşarken salih amellerle yaşadıklarına, baki hayatları için hazırlıklar yaparak yaşadıklarına şahitlik etmek üzere geldiniz. Yüce Mevlamız şahitliğinizi kabul eylesin. Amin. Bu vesileyle musallada yatan mobilyacı ve Kastamonumuzun sevilen esnaflarından İsa Can abimizi, büyüğümüzü nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Cenab-ı Hak Azze ve Celle şahitliğinizi kabul eylesin. Amin. Ve Dar-ı Beka'ya irtihal eden, gerçekler diyarına yolculuğuna çıkan İsa Can büyüğümüze, din kardeşimize, bu dünyadan ahirete irtihal eden tüm haklarınızı helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Cenab-ı Mevla helalliğinizi kabul eylesin. Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Cenab-ı Hak şahitliğinizi kabul eylesin. Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Cenab-ı Mevla helalliğinizi kabul eylesin. Allahu
Allahu Ekber. Sübhan. Ecel.
Allahu
Allahu Ekber.
Allah
Allah. Evet.
Allahu Esselamu
Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Esselamu
Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. El Fatiha. Rahmetli İsa Bey'in cenazesi Malasya'ya
Katılmak isteyenlere duyurulur.
Bundan bir